Isıca yalıtılmış boş kap altmış ve yirmi santigrat derecede sıcaklıkta su akıtan özdeş K ve L muslukları aynı anda açılarak yarısına kadar dolduruluyor. Daha sonra L musluğu kapatılarak kalan diğer yarıyı K musluğu tek başına dolduruyor. Buna göre sistem ısıl dengeye ulaştığında denge sıcaklığı kaç santigrat derece olur? Şimdi kabı dört parçaya ayıralım. V, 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 V. Kabın hacmi dört V olmuş olsun. Şimdi yarısına kadar iki musluk beraber dolduruyor. Dolayısıyla dörtte birlik kısmı altmış, dörtte birlik kısmı yirmi derecelik sıvı doldurur. Daha sonra bakın L musluğu kapatılıyor. Kalan diğer yarıyı K musluğu dolduruyor. Yani altmışa altmış. E şimdi dört hacim var bakın. Denge sıcaklığı T denge eşittir altmış artı altmış artı altmış artı yirmi. Ne kadarlık hacim? dört hacim. Burada V'leri e, yazmıyorum. Bu durumda T denge yüz yirmi, yüz seksen, iki yüz bölü dörtten elli santigrat derece olur. Doğru cevap E seçeneğidir.